yirmi gündür video çekemedim çünkü yirmi günlüğüne tatile gittik. O tatilde tanesi de. Bugün şimdi bu oyunu oynuyoruz. Bir sandığımızı açalım arkadaşlar. Sandıktan bu para geldi. Oha, camış gibi param var artık. Yok, reklam izlemeye gerek yok şimdi iki saat. Evet, şimdi güzel bir şey alalım. Güzel bir eşya alalım yani. Yüz yapıp acaba şey mi alsak lan? Acaba şey ya, şey düşündüm bir anda da güzel yapıp şey mi alsak? Neyse lan, alalım şundan şunu. Hiç, o Amazon hiç güzel. Dur, aldım bunu. Oh. Amazon Kick. Amazon Kick güzeldir abi. Ananı. Ananı. Gel buraya. Boink. Bayır. İşte bu. Amazing. Ha, öldük. Hmm, ben şuraya kadar buraya burayı bu yeri bitirmiştim. Bitirmiştim. Yani buradan çekmeye karar verdim. Reklam girdi. Arkadaşlar buraya bu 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 reklama abone olmayın. Hatta güzel.